Kayınvalidem nasıl diyeyim, masada iddialı olduğu için onlara eleştirip aslında düşük puan da vermedi. Masası hazırlanmayan, kıyafeti giyilmeyen masaya 5 puan verdi ilk gün. İkinci gün
Ama bütün yemeklerim tamamdı.
Karakter
ama üstün
Ve
meselesi.
yoktu.
lezzetliydi.
Masan hazır değildi, üstün yoktu, hazır değildi. Yani bunlara böyle eksik olan masaya 5 verildi.
Ama ben menümü yetiştirdim ama.
İkinci güne geliyorum. Bana eve geldiğinde 8 puan verdim dedi. Ben şok oldum. Çünkü anne 1 puan bile
Pişman olmuşsa.
pişman olmadı.
Kendisi pişman olduğunu söylemiş ama.
Onu söylüyorum. Hayır, pişman olmadı. Onu söylüyorum.
Söylemiş.
8 puan verdim dedi.
Söylemiş ama.
Niye 8 puan verdi?
Söyledi, yalan konuşuyor.
Anne 7 puan verseydin dedi.
Pişman oldum demedim.
Menüsü çok güzeldi.
Ya hayır söyleyeceğim ya.
Çok beğendim. Lezzetliydi dedi bana. Bana bu şekilde söyledi. Ben evde hani kızdım, şey yaptım. 1 puandan bile kaybedebiliyoruz anne dedim.
Hı hı.
Olsun dedi. Menüsü güzeldi. Ben menüsünü beğendim.
Yani sana pişman olduğunu söylemedi.
Hayır, her şeyini güzel yapmıştı dedi. Ben 8 verdim dedi.
Evet, Elif belki kayınvaliden söylemiştir ama çok sinirlendim ben kayınvaliden de diğer kayınvalideleri de. Çünkü Esra'nın yemekleri asla ve asla üçlük veya dörtlük veya
O da sağ olsun.
İyi ki vermiş.
beşlik değildi. Çünkü iki tane hatta üç tane masası yetişmemiş, menüleri eksik çıkan masayla pardon ama yemeklerini yetiştirmiş bir masaya aynı puan verilmesi gerçekten çok büyük bir haksızlık ve bilinçli yapıldığını düşünüyorum. Sen ne diyeceksin verdiği 3 puana kayınvalidenin bugün?
3 puan verdiğini bilmiyordum.
Ha, 3 puan verdi.
Aynen. <laughs> Bilmiyordum.
Yani eksik masaya 2 verdi.
Ama annem eğer ben annemle konuştum. Tadını beğenirsen puanını ver dedim.
1, 2, 3, 6 verdiği puanları söyleyeyim.
6 da olabilir, evet.
Artık ben seyirciye bırakıyorum değerlendirmesini bu haftaki kayınvalidelerin. Zaten masada da belirttim. Kusura bakmayın ama gerçekten de yaptığınız yanlışlar 1 değil, 2 değil, 3 değil. 5 gün boyunca yanlış puanlar verdiniz.
Aynen pazartesi günden başladı Zuhal Hanım.
Başlayarak senin masanda da aynı şekilde Ayşe Hanım'ın 4'üne tepki verdim farkındaysan.
Aynen.
4 günde aynı şeyi konuştuk. O da işte ben 6'ya kadardı biliyordum falan.
Evet.
Yani bir tuhaflık, bir acayip bir şey vardı bu hafta. Gelinlerinize de sirayet etti herhalde. Birazcık gerçekten tutarsızlıklar oldu Ayşen Hanım. Sizin söylemlerinizde de verdiğiniz puanlarda da ona keza hepinizin o da ayrı.
Ama ben çok pişman oldum. Keşke 10 verseymişim. Çok da pişmanım. Keşke.
Bugün masada da söyledim.
Evet.
Keşke ben
Ayşen Hanım siz hep zaten
Baştan beri söyledim.
10
Çok
pişman
verirdim de
pişman.
oluyorsunuz.
bilseydim.
Yemeklerimin hepsi çok lezzetliydi.
Bir saniye gelin dinleyelim.
Öbürlerine pişman olduğumu.
Pazartesi günü 4 verdiniz. Geldiniz benim masamda 4 verdim. Pişman oldum. Keşke vermeseydim. Bugün benim günümde 6 verdiniz. Yok gene pişman oldum. Bugün de diyorsunuz aynı şey. Pişman olma yarışması değil bu yarışma.
Hayır, ben pişman oldum demedim. Ben sadece ilk masada pişman olduğumu söyledim.
Bu yarışma yemek yarışması. Hanımefendi damak tadınıza güvenmiyorsanız gelmeyeceksiniz.
Damak tadıma da çok güvenirim.
Damak tadınıza güvenmiyorsanız gelmeyeceksiniz. Pişman olacağınız bir şeyi de hayatınız boyunca yapmayın lütfen. Saygımda kusur ettiysem kusura bakmayın ama lütfen yani.
Hayır, ben sadece
Burada her birimizin hakkını sizin oynayacağınız bir puanda bile etkiliyor.
Evet.
Benim masam altılık bir masa değildi. Kusura bakmayın. Ne servisim gecikti, ne size karşı bir ikramımda kusur bulundu.
Bence de değildi.
Yemeklerim pişmişti. Hiçbir şekilde
Zaten her şeyle tam olan bir senin masan, bir Esra vardı, bir Pelin vardı. Kusura bakmayın.
yani hanım hanım da kusura bakmayın ama hiç olmamış masaya benim annem 5 verirken sizin gününüzde benim anne hiç kurulmamış bir masaya 5 verirken üstünüzü bile değiştirmediniz.
Hiç olmamış bir masa değildi. Kusura bakmayın, Yemeklerim sadece
Peki.
Elif Hanım, üstünüzü bile değiştirmediniz.
kurulmamıştı masam ve bütün yemeklerim çok lezzetliydi.
Davet masalarında misafirlerinize üstünüzü değiştirmeden sunum yapamazsınız.
Sonuçta menümü tamam çıkardım ve lezzetleri hepsi yerindeydi.
Peynir zeytini de gördük.
Evet, bu konuyu da konuşmak istiyorum.
Meleğin masasında oldu.
Aynen. Evet.
Kayınvalidelerimizin bazıları ilaç içmek zorunda oldukları için ve hiçbir şey yiyemedikleri için.
Evet. Güzelim kuzu etini, pilavı.
Acıktık çünkü.
Pilavım güzel olmuştu yani. Herkes beğendi.
Pilavın güzeldi, evet.
Yani bunları yemediler. Ve peynir zeytin istediler benden. Onu da götürdüm.
Evet, ben dedim keşke bir teşekkür etseydiniz.
Saygısızlık yapmadım.
Gerçi Semra Hanım teşekkür etti.
Bir teşekkür bile, evet bir teşekkür bile etmediler.
Ben ettim.
Semra Hanım etti, evet.
Ettim, ben ettim. Teşekkür ederim
Ben onlara
Hayır, eline sağlık dedi ki.
kendisine dedim. Eline sağlık dedim.
çok teşekkür, evet diğer yemeklerime de deseydiniz keşke. O kadar emek verdim.
Yoktu ki ortada bir şey vereyim
Ama yavrum sen
Nasıl yoktu?
çocuğum ya.
bir de bizi
Ana yemeğim vardı yani.
Ben muhatap olmak istemiyorum.
kayınvalideleri kaylaya almadın.
Neyse, muhatap olmak istemiyorsanız cevap
Hayır, kaylaya almadın
Tamam.
vermeyin o zaman lütfen.
bizi.
Konuşmayacağım.
Tamam, konuşmayacaksanız cevap vermeyin o zaman.
Konuşmayacağım.
Geliniz cevap versin.
Tamam.
Peki.
Ben bitirdim.
Evet, şimdi puanlara geçmek durumundayım. Vakit bir hayli ilerledi. Heyecan dorukta. Evet, çekişmelerle, rekabetle, türlü söylemlerle geçen enteresan ve ilginç bir hafta yaşadık. Ama bakalım puanlar nasıl olmuş? Bu haftanın en düşük puanını alan ve 5. olarak buradan ayrılacak olan gelinimiz Melek, sen oluyorsun. Sen kayınvalidelerden 8, benden de 4 puan almışsın.
Biliyorum zaten. Biliyorum. Evet.
12 puanla tamamladın. Eline emeğine sağlık.
Biliyorum.
Maalesef eksiklerin vardı. Bakalım dördüncümüz kim oluyor? Asiye sen oldun. Senin de maalesef menünde eksikler vardı ve bu da puanlarına yansıdı.
Evet.
Dolayısıyla sen de 9 puan kayınvalidelerden 5 puan benden almışsın. 14 puanla tamamladın. Eline emeğine sağlık. Eğer menünü yetiştirseydin bu sonuçlar çok farklı olacaktı, seni temin ederim.
Afiyet olsun. Evet, ona eminim. Bir şey söyleyebiliyor muyum?
Tabii ki.
Ben masamda Hanım isimli kayınvalidemizden 1 puan aldım. Söylemezsem çünkü bu içimde kalacak ve ben buradan Bursa'ya döneceğim, rahatsız olacağım. Evet, ben menümü yetiştirememiş olabilirim. Benim çorbam vardı masamda. Benim ana yemeğimde olan etim vardı, benim pilavım vardı.
Lezzetli yemeklerim vardı, evet, evet.
26 kat el açılmış Arnavut böreğim vardı.
Ya.
Bütün gelinlerimizin adına ben bunu söylüyorum. Biz kayınvalidesiniz, biz sizin yollarınızdan ilerliyoruz. Bizleri sizler yetiştiriyorsunuz. Önünüze gelmiş en olmamış yemeklerde 2,5 saat bizim emeğimiz var. Bir nedir ya? Ben gene yaptığım yemeğin arkasındayım. Ben ana yemeğimin çok lezzetli olduğunu biliyorum.
Aynı şeyi ben de söyledim o gün. Hiç kimse bir puan almak istemez.
Evet.
Yetişmemiş olsa bile. Bakın ben bile yetişmemiş menülere 4'ten 5'ten aşağı puan vermiyorum. Olan yemeklerin hatırına. Evet.
Evet.
Şimdi şu 15.000 TL için şansı devam eden 3 gelinimiz bana bakıyor. Esra, Pelin ve Elif. İçlerinden bir tanesi şampiyon olarak buradan ayrılacak. Acaba hangisi? Ama ondan evvel maalesef 15.000 TL veda eden bir diğer isim. Üçüncü olarak Esra sen oluyorsun. Sen en azından finalistlerden biri olmalıydın bence bu yemeklerle.
Kayınvalide.
Kayınvalideler sana 17 puan verdiler. Ben 7 puan vermişim, 24 puanla tamamladın. Eline emeğine sağlık.
Teşekkür ederim.
Keşke böyle olmasaydı.
Teşekkür ederiz oğlum.
Bence sizi kayınvalideniz yaktı.
Hiç de bile.
Sizin tavırlarınızdan dolayı gelin, biz hep diyoruz
Hayır hayır, hiç de bile.
Sen sessiz olur musun?
gelinleri kayınvalideler yapıyor.
Yok yok.
Hani tutarsız yorumlarla,
Alakası yok.
Sen konuşma.
tutarsız devam eden yorumlarla siz yaktınız. Geliniz adına ben üzülüyorum. Gerçekten üzülüyorum.
Kendi adınıza üzülür müsünüz? Biz üzülmüyoruz.
Kendi adıma üzülmüyorum ben.
Ben
Sessiz ol.
Hayır.
üzülmüyorum. Esra da üzülmüyor.
Hayır.
Biz üzülmüyoruz.
23 yaşındaki bir genç kız için üzülüyorum.
Biz geldik. Lütfen susar mısınız? Biz geldik, yarıştık.
Sizin sus demenize susmuyorum hanımefendi ben.
Yani Zuhal Hanım'ın izleyicileri zaten görecektir.
Evet. Bence de görecekler.
Hiç önemli değil.
Peki.
Görecekler. Sen hep
Kusura bakmayın
Sen
susturdun bizi.
lütfen.
sessiz ol.
Evet, geldik bu haftanın şampiyonuna. Çok konuşulan bir haftaydı. Eminim izlediğinizde siz de ağzınız açık kalacak, o anları yaşayacaksınız. Ve şimdi birincimiz geliyor. Böylesi olaylı bir haftada şampiyon olarak buradan ayrılacak olan gelinimiz Pelin oluyor. Tebrik ediyoruz. En yakın rakiben Elif, sen kayınvalidelerden 20, benden 6 puan almışsın. 26 puan, eline emeğine sağlık.
Tebrik ederim.
Keşke masan da yetişseydi ama yemeklerin
Teşekkür ederim.
Tebrik ederim.
güzeldi. Sizleri böyle alıyorum.
Tebrik ederim.
Sevgili Pelin, seni tebrik ediyorum. Eline emeğine sağlık.
Teşekkür ederim.
Gerçekten çok güzeldi. Sizi de tebrik ederim Mine Hanım. Haftanın en yüksek puanı olan 8 puanla, çok yüksek 34 puanla tamamladın.
Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Efendim bu haftalık da bizden bu kadar. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Hafta sonu evinizde kalın, sevdiklerinizle sağlıkla kalın diyelim. Pazartesi tekrar buluşmak üzere. İyi akşamlar. Bütün gelinlerimizi alkışlayalım lütfen. Tebrikler, tebrikler.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.